Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, DTO'nun 8, 13, 14, 21 ve 23. meslek komitelerinin üyeleriyle bir araya geldi. Komitelerin yoğun ilgi gösterdiği sektörel değerlendirme toplantısında DTO'nun demir, metal, filmaşin, bakır, enerji kabloları, makine üretimiyle montajı ve ticareti, atık toplama, depolama ve bertaraf etme faaliyetleriyle ilgili konut ve işyeri yapı kooperatifleri, tuğla, kiremit, demir, tel, çivi, boya, vernik, sıhhi tesisat malzemeleri ve benzeri her türlü inşaat malzemeleri üretimi ve satışı, cam, ayna ve benzeri imalatıyla satışı, hazır beton üretimi ve satışı, madencilik, mermercilik ve taş ocakçılığı faaliyetleri, mobilya, kereste ve orman ürünleri imalatıyla satışı ve dekorasyon işleriyle iştigal eden üyelerin yer aldığı sektörlerin son durumu, Denizli Ticaret Odası'nın projeleri, faaliyetleri ve hizmetleriyle ticari hayattaki güncel gelişmeler ele alındı. Başkan Erdoğan toplantının başında bir hoş geldiniz konuşması yaparak üyelerine seslendi.
Öncelikle her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sabah işimizi gücümüzü bırakıp bir araya geldik. Özellikle Ramazan önü tüm komitelerimizin tamamıyla bir araya gelerek istişare edelim istedik. Komite ve sektörlerimizin öneri, fikir, eleştirileri varsa onları konuşalım istedik. Aynı zamanda da komiteler arası hem kaynaşma hem istişare olsun istedik.
Başkan Erdoğan konuşmasının ardından aynı masa etrafında topladığı DTO meslek komitelerinin üyelerinin de tek tek görüşlerini alarak toplantıyı sonlandırdı.